Arkadaşlar cümleten herkese selamünaleyküm. Bugün Tiflis'teyiz. Gürcistan'da Cuma Camisi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Cuma namazı vakti geldi. Şu anda buranın tek camisi olan Cuma Camisi. Az ileride güneşli olduğu için göremiyoruz. Seccademi getirdim çünkü dışarıda kalabiliriz. Bak herkes de seccadesini getirmiş. Ben de göstereyim arkadaşlar. Seccadeyi getirdim diye. Yokuş aşağı böyle yoruluyor insan biraz ama yapacak bir şey yok. Yaklaşık 20 dakikadır da yürüyoruz. Evet arkadaşlar, tam tahminlerim gibi içeride bayağı bir kalabalık var. Biz de dışarıda duracağız.
Kömək elədi. Kömək elədi. Kömək elədi.